Sayın Valim, Sayın Büyükşehir Belediye Başkanım ve değerli katılımcılar. Orman ve Su İşleri Bakanlığı 7. Bölge Müdürlüğü, Mersin Şube Müdürlüğü'ne bağlı Deniz Kaplumbağaları Kurtarma, Rehabilitasyon ve Bilgilendirme Merkezi'nde tedavileri tamamlanan deniz kaplumbağalarının denize geri salım törenine hoş geldiniz. Mersin Valimiz Sayın Özdemir Çakacak'ı konuşmalarını yapmak üzere arz ediyorum.
Milyonlarca yıldan beri dünyanın okyanuslarında, denizlerinde kilometrelerce yol kat eden deniz kaplumbağaları, deniz ve kıyı ekosistemlerinin sağlığı açısından vazgeçilmez ve tamamlayıcı bir role sahiptir. Ancak özellikle son 200 yıl içerisinde artarak devam eden denizlerdeki insan faaliyetleri bu canlıların yaşama şansını gittikçe azaltmaktadır. Dünyada bulunan türlerden, kaplumbağa türlerinden 5 tanesi ülkemizde çeşitli sahillerde yaşam alanı bulmakta, barınma alanı bulmakta ve üreme alanı bulmaktadır. Kaplumbağalar hayata gözlerini açtıkları kumsalları aynı zamanda üreme alanı olarak da seçmektedirler. Dolayısıyla hem ülkemizde hem ilimizde bulunan bu alanlar son derece önemli zenginliklerdir. Tehdit altında olan bu kaplumbağalar güvenli bir şekilde bunların yaşamaları, ergenliğe ulaşmaları ve nesillerinin devamı için de üreme alanlarının kontrol altında bulundurulması, bunların hayatını tehlikeye atmayacak şekilde bu alanların muhafaza edilerek korunması hayatiyetleri açısından son derece önemlidir. Değerli konuklar, ülkemiz doğal güzellikleri, geniş ekosistemi ve biyolojik çeşitliliği ile dünyanın en zengin ülkelerinden biridir. Bu zenginlik içerisinde bölgemiz, özellikle ilimiz sahip olduğu potansiyeliyle öne çıkmaktadır. Bu zenginliklerden biri de hiç kuşkusuz ki Türkiye'nin Akdeniz sahillerine düzenli olarak yuva yapan deniz kaplumbağalarıdır.
Deniz kaplumbağaları sadece ilimizin değil, aynı zamanda dünyanın da insanlığın da en önemli, en zengin miraslarından biridir. Bu mirası koruma adına bu merkezimizde yapılan çalışmaların çok önemli olduğunu özellikle vurgulamak istiyorum. Bu itibarla hem Orman Su İşleri Bakanlığı 7. Bölge Müdürlüğümüz, üniversitemiz, destek veren herkesin bunda çok önemli payı olduğuna inanıyorum ve emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Değerli konuklar, Mersin sahip olduğu eşsiz doğası ve iklimiyle pek çok uygarlığa, kültüre ev sahipliği yapmış bir kentimizdir. Bugün halen ayakta olan tarihi ve kutsal mekanlarıyla geçmişin kültür ve inanç zenginliğini günümüze taşımaktadır. Bunun yanında sahip olduğu doğal zenginliği ile milyonlarca yıldır çeşitli canlı türlerine de ev sahipliği yapmaya devam etmektedir. Bugün burada bunun canlı örneğinin de tanığıyız. Değerli dostlar, Mersin farklı dil, din, ırk, renk, kültüre sahip vatandaşlarımızın bir arada barış içerisinde, kardeşlik içerisinde yaşadığı örnek bir kent konumundadır. Farklılıkların birer zenginlik olduğu bilinciyle halkımız dünyada eşine az rastlanır bir sevgi ve saygıyla birbirine kenetlenmiştir. İnsanlarımızın birbirine olan bu sevgisi, birbirine olan bu saygısı aynı zamanda diğer canlı türlerine karşı da olmaktadır. Bu nedenle insanlarımızın doğa ile diğer canlılarla barışık yaşaması dolayısıyladır ki ilimizin kumsalları içerisinde yaklaşık 5 bölgede deniz kaplumbağaları üreme imkanı bulmaktadırlar. Değerli dostlar, bu son derece önemli zenginliktir. Bir dünyayı gözümüzün önüne getirdiğimizde milyonlarca kilometre deniz kıyısı var dünyada. Ama sadece Mersin'de 5 bölgede üreme alanı bulmuşlardır. Bütüncül olarak düşündüğümüzde bu zenginliğin ne kadar önemli olduğunu bir defa daha görebiliyoruz.
2013 Akdeniz Oyunları'nın resmi maskotu olarak kullandığımız Caretta Caretta kaplumbağası gibi ilimizle özdeşleşen canlıların varlığını sürdürmesi noktasında halkımız, üniversitemiz, akademisyenlerimiz, il yönetimi el birliğiyle gerekli hassasiyeti göstermiştir. Bu yaklaşımın bundan sonra da hassas bir şekilde devam edeceğine inancım tamdır. Değerli konuklar, her canlının tabiatta bir rolü vardır. Hiçbir şey fuzuli değildir tabiatta. Bir canlı türünün yok olması tabiatta doğal denge üzerinde olumsuz sonuçları olmaktadır. Muhakkak bunun tabiata da olumsuz etkisi, olumsuz yansımaları olacaktır. Bu yok oluşun insan kaynaklı olması özellikle vicdanlarımızda bizleri ayrıca da mahkum etmektedir. Bu nedenle gerek doğal dengenin devamının sağlanması, gerekse bütün diğer canlılarla ortak olarak kullandığımız doğada bir canlı türünün varlığını sürdürmesi adına bu türden faaliyetleri hem bir insan olarak hem ilim valisi olarak gönülden destekliyoruz, desteklemeye de devam edeceğiz. Mersin Üniversitemiz bünyesinde oluşturulan Deniz Kaplumbağaları Uygulama ve Araştırma Merkezi'nde görevli değerli bilim insanlarımızı gerek doğal zenginliğimizin sürdürülmesine yaptıkları katkı, gerekse insan olarak taşıdığımız sorumluluğu yerine getirmede sergiledikleri katkı dolayısıyla, performans dolayısıyla kutluyorum. Bugün gerek markalayacağımız, gerekse uydu alıcısı takacağımız deniz kaplumbağalarımızın deniz kaplumbağalarına yönelik bilimsel araştırmalara ışık tutacak bilgilere ulaşmamıza vesile olmasını temenni ediyorum. Burada bulunan çevreye ve doğal yaşama duyarlılık gösteren değerli konuklarımıza da katılımlarından dolayı teşekkürlerimi ifade ediyorum. Hepinizi en içten duygularımla, sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.
Sayın Valim. Ya şu maç.